Evet Ufuk Hocam, bak zor bir soru. on matematikçiden dokuzu bunu hiç bakmaz bile. Yüzde biri çözer. Ama biz bir üç kağıt bir yol bulduk. Nasıl ki Sigmund Freud gibi hemen bunun çocukluğuna ineceğiz. Küçük değerlerde hemen hatırlayalım Taylor serisi. Sinüs x, x'e eşit. Kosinüs x de yaklaşık olarak bir. Haliyle tanjant x de ne oluyor arkadaşlar? O da x eşit olmuş oluyor şu mantıkla. Şimdi bunları götürüp yerine yazarız. X kareye dokunamıyoruz zaten. Sinüs x yerine x yazarsak burası ne olur? X kare artı bir olur. Dolayısıyla şuraya bir artı bir ekliyorum. Sonra o eklediğim biri de geri çıkaracağım. X kare artı bir. Dolayısıyla bu gider. E burası integre edersem dx olur. E burası x çıkar. Eksi arc tanjant, bu da x'tir. Ne zaman bu? Küçük değerlerde. Şimdi çocukluğuna indik. Hastalığı gördük. Tedavisini yaptık. Tekrar büyük değerlere döneceğiz. İki olasılık var. Ya sinüstür bu ifade veya tanjanttır bu ifade. Dolayısıyla zaten içeriden bir tan geliyor. Dolayısıyla bir de sorunun orijinaline dön. Hem sinüs hem kosinüs beraber var. Dolayısıyla bunu götürüyorsun. Artık bunun yerine kafasına bir tanjant ekliyorsun. Arc tanjant x olarak buluyorsun bunun cevabını. Gerçekten yüz tane adamdan, iyi matematikçiden biri çözebilir. Uzun bir yol da var ama onu merak edenler bizim Facebook sayfamızdan bulabilir. Teşekkürler hocam.